Cahiliye dönemi olarak adlandırılan o şey o terminolojiye alıştık artık. Cahiliye dönemi olarak kabul edilen dönemde gerçekten de bazı tarihçilerin söylediği gibi Arap ailesi, Cahiliye Arap ailesinin durumu neydi? Çok mu kötüydü? Hakikaten barbar mıydı? Hakikaten çocuklarını böyle diri diri gömmek orada e, sıradan bir olay mıydı? Ne, hangi sıklıktaydı? Girişte de sormaya çalıştım bunu. Önce size onu sorayım. Aile olarak, aile bir kurum olarak aileyi sorayım. Sonra da bu aile içerisindeki kadının konumunu da hocam size sorayım müsaadenizle. Buyurunuz.
E, cahiliyede e, aile önemli bir kurum. E, kadının kadının aile içerisindeki durumu ve pozisyonu açısından bakacak olursak, bütün dönemi, İslam öncesi dönemin tamamını ve her yeri ihata edecek e, keskin bir görüş ortaya koymak yanlış olur. Bir kere kadının e, şehirli olup olmaması durumu değiştirir. Yani bedevi mi, hadari mi? Hadari ise mensup olduğu aile. İleri gelen bir aileye mensup bir kadınsa daha baskın bir kişiliği söz konusu olabilir. Yaşı etkili olabilir. Genellikle ileri yaşlarda kadınlar hatırı sayılır. Belirli bir ağırlığı olan kadınlar. Kadın köle mi, hür mü?
Evet.
Bütün bunlar kadının durumunu belirliyor. Onun için bütün kadınlar için durumun kötü olduğunu söylemek yanlış olur. Ama e, genel anlamda erkeğin daha aktif rol üstlendiği, hayatın erkeğin e, duruşu ve gücü üzerine yapılandığı toplumlarda kadın pasif durumdadır ve geri plandadır.
Peki araya girmiş olayım.
Araplar için de
Arap, e, İslam öncesi Arap toplumunda kadın bazılarına sorarsanız İslam İslam yani İslam olduktan sonraki konumundan daha güçlü durumdaydı diyorlar bir kısmı. Bu geçerli bir.
Bu genelleme hocam.
bu çok e, doğru değil.
Bu yanlış bir genelleme.
Çok kötü durumda olan kadınlar var, du, iyi durumda olan kadınlar var. E, ama tabii bu bütün tabloyu görmemize imkan sağlayacak bir bilgi de yok. Örnekler üzerinden gidiyoruz.
Yani diyorlar ya hani bir takım semboller bize toplum hakkında daha net bilgi sunar, daha net bir fotoğraf sunar. Mesela orada kullanılan işte bir takım putların film kadın isimleri taşıyor olması, feminen bir yönüne işaret ettiğinden hareketle o toplumda kadının öyle sanıldığı gibi çok da ikincil bir konumda
Evet, e,
Hayır o ya bak bakın o o mesele kendi içinde de sıkıntılı bir mesele.
olmadığını söyleyen, iddia edenler var.
Bakın hem ötekileştiriyorsunuz, müjdesi verildiğinde el alemin içerisine nasıl çıkacağım diyecek kadar yüzünüz kapkara kesiliyor.
yüzünüz kapkara kesiliyor.
Hem e, hem kalkıyorsunuz tapındığınız tanrıya feminen cins, yani kadınsı bir kimlik atfediyorsunuz. Yani bu, bu burada bir karmaşık durum var. Bunu buraya bağlamak gerekmiyor.
Bunu izah edelim. Nasıl?
Burada, e, estağfurullah hocam.
Evet. Evet, buyurun hocam.
Şimdi <laughs> cahiliye e, din yapısını biz genellikle coğrafyadan ve tarihten bağımsız anlıyoruz, okuyoruz. Diyoruz ki Mekke'de putları vardı. Lat, Menat ve Uzza diye putları vardı. Kur'an-ı Kerim'de isimleri zikredilen, Hubel gibi, İsaf ve Naile gibi Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilmeyen başka putları da vardı. Bu putçuluğu ve putçuluk putlarla ilgili Arapların oluşturdukları algıyı, buna ilişkin efsaneleri hep yerel bir yapı olarak düşünüyoruz. Halbuki bu o dönemin coğrafyasında, mesela Yemen'de, mesela Suriye'de, Mısır'da, Irak'taki inançlarla ilişkisi olan bir şey.
Tabii Kenan'da, yani Filistin'de.
Kenan'da bu o inançlarla ilişkisi olan bir şey ve o e, ortamlarda mesela Anadolu'daki Kibele,
Ama her halükarda İslam öncesi.
Tabii canım.
İslam öncesi Anadolu'daki Kibele, Suriye'deki Atargatis veyahut da e, yine Suriye'deki Allatu putu, bunlar hep dişi tanrıçalardır ve e, bereket tanrıçası olarak kabul edilir.
Baal putu.
Lat putu da öyle. Fakat Lat'a baktığınız zaman Araplar hep sözlü gelenek üzerinden naklettikleri için bununla ilgili bir efsane anlatırlar. Bir Yahudi orada sunak, yani e, kurban kesmiş, insanlara yedirmiş bir beyaz taşın üzerinde. Daha sonra insanlar onu putlaştırmışlar. Halbuki Allatu putunun Hicaz bölgesindeki bir sunağıdır orası.
Tabii.
Başka birçok yerde bu putun örnekleri var.
Tabii.
Onun için bu, bu
Ya bizde şey var ya hocam, yani e, Yuşa Aleyhisselam'ın Beykoz'daki makamı gibi.
mezarı makamının orada olması gibi.
Tabii kendisi muhtemelen bugünkü Filistin topraklarında vefat etmiştir ama böyle bir şey yani.
Tabii.
Ana ana putun oradaki bir şeyi, e,
Tabii.
Yani
sembolü.
Dolayısıyla orada bir yerelleşme söz konusu.
Evet.
Ee, yani zihniyet olarak bunlar evet bir taraftan kadına saygısızlık yapıyorlar ama bir taraftan da el-ilahe diyorlar e, Lat'a. Lat onlar için bir tanrıçadır, bir ilahedir. E, ona hürmet ediyorlar, saygı gösteriyorlar. Fakat bunu e, gündelik hayatlarında kız kardeşiyle özdeşleştirerek yapmıyor. Bu
Yapmıyorlar.
ha, bu önemli.
geçmişten gelen bir
Şimdi bunu
Bu önemli hocam.
anlayış.
Ya aidiyeti putun orijininden gelen
bunu evet
Tabii.
doğal kimliğini tanımlama olarak yapıyorlar. Bu, ve bunu burada tapındığımız dişi o zaman kendi hayatımızda da kadınlarımıza değer verelim gibi bir bağlantı hiç kurmuyorlar.
Öyle bir bağlantı kurmuyorlar.
kurulmuyor.
Aynı şeyi şeyde de yapıyorlar. Cenab-ı Allah'ın varlığını ikrar ediyorlar. Fakat onu kendi hayatlarına müdahil kılma söz konusu olduğunda mümkün mertebe öteliyorlar. Orada da var. Yani benzer, evet.
Çünkü gelmiş, gelenekten gelmiş bir inanç var.
Evet.
Onun üzerinden okuyorlar.
Tabii, tabii. Onun üzerinden okuyorlar.
Onu tartışmıyorlar.
Evet.
Yani o anlamda bir şey yok. Ama bu e, kadının genel anlamda durumu iyi mi kötü mü diye sorduğunuzda e, durumu iyi olan kadın da var.
Bu mevzu o.
Hocamın kitabında da örneklerini verdiği, mesela babasının değer verdiği, işte mehrini kendisine verdiği,
Evet.
Tabii.
o toplum içerisinde saygın olan, değer gören kadınlar da var. Durumu kötü olan kadınlar da var. Fakat bütün olarak baktığımızda Tabii İslam'ın kadına verdiği bir izzet var.
Onu biraz sonra soracağım.
Onu onu görmek lazım. Yani genel anlamda e, İslam'ın derken Peygamber Efendimizin uygulamaları, kişisel uygulamaları ve vahyin e, getirdiği getirdiği uygulamalar.
Onu ışığındaki uygulamaları.
Evet.